Herkese merhabalar. Junk or Tasty'nin on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hellema'nın Crunchies Chocolate Caramel Cookies isimli ürününü inceleyeceğiz. Ürün bugün yani yirmi üç Mart Salı günü BİM'e geldi. Hatta bu ürünle beraber iki ürün daha geldi. Onları da aldım ben. Bu videodan sonra onları da yayınlayacağım. Hellema'nın bir ürününü kanalımızda daha önce incelemiştik. Peanut Cookies. Onu da şuralara bir yere koyacağım, yukarılara. O videoda da bahsetmiştim. Hellema Hollandalı bir işte kurabiye üreticisi bir firma. Çikolatalı kurabiyeler üretiyor. Yani aslında çok farklı ürünler üretiyor. bin sekiz yüz altmış birde kurulmuş çok eski bir firma. Eskiden BİM'e Sydney isimli bir ürünü gelirdi. Bu da zaten e, görüntü olarak ona çok benziyor. Birebir aynısı gibi. Ama onun içerisinde e, kakao sosu vardı. Bunda karamel sosu var. Bir şey daha dikkatimi çekti. Artık üzerindeki e, ibareler e, Türkçe olarak da belirtilmiş. Hatta paketin arkasında da şurada içindekileri vesaire direkt paketin üstüne Türkçe yazmışlar. Demek ki büyük bir anlaşma yaptılar firmayla. Çünkü daha önceden ithal ettiklerinde genelde üzerine etiket yapıştırıyorlardı. Orada Türkçe açıklamalar yer al-, yer alıyordu. Bu güzel bir şey. Yani çok iyi bir firmanın ürünlerini uygun fiyatla yiyebileceğiz anlamına geliyor. E tabi uygun fiyat demişken, e, ithal bir ürün açısından uygun fiyat diyelim. E, ürünün fiyatı on bir lira elli kuruş. E, gramajı olarak yüz kırk beş gram. Yani ithal bir ürün olduğu için fiyat bence normal. Normalde bu ayarda bir ürün. E, bazı ithal ürünleri satan yerler var. Yani oralarda bu gramaja sahip bir otuz lira kırk liradan aşağı olacak, olabileceğini zannetmiyorum. Ki o tarz ürünler genelde ufak bir çikolata bile on lira on beş lira oluyor. E, ürünün paketi gördüğünüz gibi oldukça sade. Ben bu minimalizmi seviyorum. Ürünün ismini de Crunchies demişler. Herhalde çıtır çıtır bir ürün bizi bekliyor. Lafı daha fazla uzatmadan tadına bakalım, ne dersiniz? Evet, paketi açalım. Evet, paketi açtığım gibi çok güzel kaliteli bir çikolata kokusu geldi. Üründe sekiz adet var. Bakalım tadı nasıl? Evet, tadı zaten beklediğim gibi çok güzel. Yani üzerindeki çikolata kaplaması üst düzey kalitede. İçinde bisküvi tarzı bir dolgu var. O belki kötü gibi gelecektir size ama yediğiniz zaman çok güzel olduğunu anlayacaksınız. İçinde karamel var. Karamel ben çok daha fazla olur diye zannetmiştim ama az koymuşlar karamelini. Bence çok güzel olmuş. İyi tamamlamış. Zaten çok fazla olsaydı genzi yakıyordu. Ben bir ısırık daha alacağım. Hatta bunu bitireceğim.
Ya bizde bu tarz ürünler ürettiklerinde, yani büyük paketli ürünler ürettiklerinde kesin bir şeylerden kaçıyorlar. Ama burada yani çikolatanın kalitesi inanılmaz, üzerindeki çikolatanın kalitesi. İçindeki bisküvinin kalitesi çok güzel. Karamele çok bir şey demiyorum. Bu şekilde akışkan karamelin. Ama yakışmış. Hiçbir şekilde genzi yakmıyor. Yani ürün gerçekten çikolatalı bisküvi nasıl yapılır ders niteliğinde. Yani bu tarz ürünleri seven herkese tavsiye edebilirim. Ben de fırsat oldukça, markette buldukça alacağımı düşünüyorum tekrar. Bugünlük bu kadar. E, bugünkü BİM'e gelen ürünlerden inceleyeceğimiz iki ürün daha var. Onların da hemen videolarını bugün koyacağım. Benim için de bir rekor olacak herhalde. Günde üç tane video atacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler.